Göz kanlanması çok fazla nedeni olan bir bulgudur. Gözümüzde bir hastalık olduğu zaman gözümüzün ister içinde, ister dışında, ister en derin tabakasında ilk bulgusu gözün kanlanması, yani kızarması olacaktır. Bu kızarmanın nedenini bilmeden bizim tedavi etmemiz mümkün değil ve bu da neredeyse yüz tane hastalığı içermektedir. Fakat karşımıza en sıklıkla çıkan göz kanlanma nedenleri ise yüzeyel enfeksiyonlar, konjonktivit gibi ya da göze herhangi bir çapak kaçması ya da gözde viral bir enfeksiyon ya da en sıklıkla karşılaşacağımız nedenlerden birisi de unutmamak lazım, kapaklardaki alerji, yani göz alerjisi de gözde kanlanma nedenleri yapabilir. Yalnız bir kanlanma vardır ki o da böyle kıpkırmızı kan oturmasıdır. Bu da konjonktivadaki damarların bir tanesinde bir kanama ve o kanın beyaz konjonktiva üzerinde, yani gözün beyazı üzerinde yayılmasıyla hani gözüne kan bürümüş der gibi bir rahatsızlıktır. Bunda da acaba gözün arka taraflarında ya da beyinde ya da yüksek tansiyon var mı diye bazı tetkiklerin yapılmasında fayda olacaktır.
Tivitips videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.